Ben idamdan da korkmam, müebbet hapisten de. Devletin beni idam sehpasında görmek istiyorsa orada olurum. Hücreyse orada. Ama mesele devletin ne istediği meselesi değil. Mesele devletin bekası meselesidir. Bağımsız olma meselesidir. Bana bak Cevat. İster İsrail'e güven, ister Amerika'ya, ister de Rusya'ya. Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da sifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan! Sen mi bana öğreteceksin neyin devlet sırrı olup olmadığını? Ben bu adamları istemiyorum. Böyle haddini bilmez adamlar beni savunamaz. Avukatlık soytarılık değildir. Onu anlayın. Ben yıllarca memleketimi tek başıma savunmuşum. Kendimi mi savunamayacağım? E baba.